Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sadece soluk almak hayatta tutar, nefes almaksa mucizeler sunar diyen GÜLAY ŞAHİN özel konuğumuz. Gülay Hanım, ilk önce sizin biraz çalışma ve ilgi alanlarınızı dinlemek istiyorum ve nefes koçluğunun tanımını bilmeyenler için ekran başındaki izleyicilerimizle paylaşır mısınız?
Yani biz doğduğumuzdan beri %100 açık nefes alıyoruz ilk doğduğumuz anda. Fakat bunu 2,5-3 yaşında egonun da devreye girmesiyle limitliyoruz ve korku sürecine adım attıkça bu yaşımıza gelene kadar limitlenen nefes o korku süreciyle birlikte kısıtlı nefes almaya başlıyoruz ve %20'lere düşüyor o %100 açık nefes. Biz burada aslında yine tekrar bedenin bilgeliğini hatırlatarak doğru, kontrollü nefes almayı kişilere hatırlatıyoruz. Öğretmek değil, hatırlatmak. Çünkü zaten beden bu döngüyü biliyor. Bunun için destekleme ve rehberleme, ona rehberlik yapmak için bu koçluğu veriyoruz.
Evet, doğru nefes almak hayatımıza neler katar sizce?
Şimdi nefes olmazsa olmazımız, fiziki bakış açısından bakarsak eşittir yaşam. Aç yaşayabiliyoruz, susuz aç 40 gün yaşayabiliyoruz, susuz 3 gün yaşayabiliyoruz ama nefessiz 3 dakika bile mümkün değil. Ve bütün organlarımıza masaj yapan tek şey nefes. Havada prana enerjisi var, yani yaşam enerjisi. Biz pranayı havadan farkındalıklı nefesle alıyoruz ve dolayısıyla yaşam enerjimiz yükseliyor. Hastalıklarımız, potansiyel hastalıklarımızdan uzaklaşıyoruz. Çünkü kana pompalanan oksijenle, kaliteli oksijenle biz de zaten bağışıklığımız güçleneceği için, yani biz nefes alırken bağışıklığımız güçlenir, verirken toksinleri atarız. Dolayısıyla potansiyel hiçbir hastalık bizde barınamaz. Uykusuzluğa, anksiyeteye, depresyona, kiloya, sindirim sistemine, bütün aklınıza gelebilecek her şeye en faydalı şey sadece nefes.
Evet, pandemi sürecinde de danışanlarınızla online seanslar düzenlediniz. Peki yüz yüze seansla online seans arasında ne tür bir fark var sizce? Etki oranı aynı mıdır?
Şimdi ben 4 eğitim aldığım için bir online sistemde de eğitim almıştım. Dolayısıyla şimdi onu sürdürüyorum. Çünkü normalde nefes çok hassas bir döngüdür ve onun da çeşitleri var. Yani bir holoterapi nefesi yere yatarak, dokunarak, anatomi üzerinde yapmamız gerekir. Ama nefes teknikleriyle ilgili çalışmayı online çok rahat yapabiliriz. Bu karşılıklı olarak görüntülü de olabilir, telefonda da olabilir. Çünkü nefes tekniklerini herkes de uygulayabilir. Karşılarında bir koçla çok rahat yapabilirler bu süreçte.
Sevgili izleyicilerimiz, nefes koçu Gülay Şahin doğru nefes almanın önemini, akışta kalmanın kıymetini vurguladı. Yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Hoşçakalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.